BÜYÜK İkramiye Talihlisi İsmet İnönü. 1968 Yılı Milli Piyango Büyük İkramiyesi olan devrin 50 bin lirası İsmet İnönü'ye çıkmıştır. Olasılık olarak 14 milyonda bir olan büyük ikramiyenin çıkması ihtimalinde tesadüfün böylesi. İsmet İnönü'ye Milli Piyango'dan büyük ikramiye çıktı. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşundaki en önemli isimlerinden, unutulmaz komutan ve devlet adamı 2. Cumhurbaşkanımız İsmet İnönü'nün yaşamındaki en ilginç olaylarından biri Milli Piyango'da yüklü bir miktar ikramiye çıkmasıdır. İsmet Paşa da her vatandaş gibi zaman zaman Milli Piyango bileti alır ve şansını denerdi. Paşa, talih kuşunun 24 Ocak 1968 tarihli çekiliş sonuçlarını görünce çok şaşırır. Biletine tam tamına 50 bin lira isabet etmiştir. Bu rakam bazı kaynaklarda yanlış yazıldığı üzere en büyük ikramiye değildir. Çekilişteki büyük ikramiyeler sırasıyla 500 bin lira, 200 bin lira, 100 bin lira ve 50 bin lira olarak sıralanmaktaydı. Ancak 50 bin lira fena parada değildi. 1968 yılının verilerine bakacak olursak asgari ücret 240 lira, bir adet ekmek 1,15 lira, 1 kilo sığır eti 12,70 lira, bir adet ayaklı dikiş makinesi 1100 lira, bir adet o dönemin en lüks arabası sayılabilecek düzeyde olan Mercedes 47.500 liraydı. İsmet Paşa bu olayı 27 Ocak 1968 yılında not defterine aynen şu şekilde aktarır. Piyangoda 50 bini hanımla bu gece gördük. Parayı İsmet Paşa'nın alması doğru olmayacağından bu görevi kızı Özden Toker üstlenir. Özden Hanım Milli Piyango İdaresi'nden parayı tahsil eder ve babasının hesabına aynen aktarır. Özden Toker'in gazeteci eşi Metin Toker, İsmet Paşa'nın Son Yılları adlı kitabında bu olayı şöyle anlatır. Bu sırada İsmet Paşa'nın başına hiç beklenmeyen bir şey geldi. Milli Piyango'dan 50 bin lira kazandı. 1968'de 50 bin lira. Bu müthiş bir rakamdı. İnönü'nün Milli Piyango oynaması onun masum düşkünlüklerinden biriydi. Fakat hiç büyük bir ikramiye ona çarpmamıştı. Şimdi ise 1968 parasıyla 50 bin lira. Duyulsa herkes başına toplanacaktı. Bilir misiniz ki İsmet Paşa hep para sıkıntısı çekmiştir. Sağlığında hep Atatürk ona yardım etmiştir. Bundan dolayı o 50 bin lira bazı ihtiyaçlarının giderilmesi için gökten inmiş bir nimetti. Ama onu İsmet Paşa gidip alamazdı. Ne yapılsın? Nihayet bizim Özden bulundu. Soyadı da İnönü değildi. İkramiyeye gidip o tahsil etti. Babasının banka hesabına yatırdı. Bu arada bazı yanlış anlaşılmaların önüne geçmek için belirtelim. O tarihte Süleyman Demirel iktidarda, İsmet İnönü ise Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olarak muhalefetteydi. Evet, işin aslı astarı budur. Ama enteresan bir hikayedir yani. Öyle değil mi? Ahalinin şüphelenmesine de hak vermek lazım. Bunca insan dururken ikramiye çıka çıka İsmet İnönü'ye mi çıkmıştır canım? Başka adam yok mudur memlekette?
Tamam, böyle düşünelim. Fakat İnönü gibi uyanık bir adam hileyle, hurdayla milli piyango ikramiyesini kazandıysa bunu kendi el yazısıyla hatıra defterine yazacak kadar, affınıza sığınarak söylüyorum, geri zekalı değildir herhalde. Madem bu işte bir iş vardı, kapatırdı, giderdi mevzuyu, kim nereden bilecekti ki İnönü'nün piyangodan para kazandığını. Hem neden böyle bir yol tercih etmişti ki? 1968'de Demirel Başbakandı. Kendisi de Cumhuriyet Halk Partisi Başkanıydı. Yani hala önemli bir görevdeydi. Partisi aracılığıyla ya da başka kanallardan bu miktarda bir parayı bulamaz mıydı? 1923'ten beri devlet yöneten kadroların içindeydi bu adam. Madem yolsuzluk yapacaktı, kendi başbakanlığı, Cumhurbaşkanlığı döneminde yapmadı da 1968'i Demirel'in iktidarını mı bekledi? Nasıl oldu bu iş? Tabi diğer taraftan da 14 milyonda bir şans geldi ve İnönü'yü mü buldu? İnsan kendi kendine sormuyor değil. Hem de paraya çok ihtiyaç duyduğu bir dönemde. İlginç. Gerçekten çok ilginç. Şimdi ne desem bilemedim ki. Kimsenin günahına da girmek istemiyorum diyeceğim. Yahu zaten piyango meselesi baştan aşağıya günah diyeceksiniz. O toplara da hiç girmek istemiyorum. En iyisi herkes kendi kararını versin. İsteyen talih kuşu İnönü'nün başına kondu desin. İsteyen İnönü'nün kuşu talihin başına kondu desin. Kim ne derse desin. Ama 1968 yılının Ocak ayında büyük ikramiye İsmet İnönü'ye çıktı. Sizce bu gerçekten büyük bir tesadüf müydü, yoksa bu işte gerçekten bir usulsüzlük mü vardı? Bu konuyla ilgili yorumlarınızı bekliyor. Eğer bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın.